Baharda portakal çiçeklerinin kokusuna bayılırım. Hmm, bu mangalda pişen tavuğun kokusu iştahımı açtı. Parfüm kokusu dikkatimi dağıttı. Sonra kendimi çöp kokusundan tiksinirken buldum.
Kokular insanların burnuna nasıl ulaşır?
Kokuyu oluşturan moleküller havada rastgele hareket ederek birbirleriyle çarpışır. Bu moleküllerin bir kısmı havada yayılarak burnumuza kadar ulaşır. Tıpkı koku moleküllerinin hava içinde yayılması gibi, mürekkep suya damlatıldığında da mürekkep molekülleri su içinde dağılarak rastgele hareket eder. Parçacıkların bu hareketine difüzyon denir. Difüzyon, iyonların veya moleküllerin hücre içine veya hücre dışına taşınmasına yardımcı olduğu için hücreler için hayati bir işlemdir. Hücrelerde ise difüzyon bazı moleküllerin geçişine yardımcı olan, bazılarının geçişini ise engelleyen plazma zarında gerçekleşir. Plazma zarının bu özelliğine seçici geçirgenlik denir. Plazma zarında gerçekleşen difüzyon olayı, canlıların yaşamlarını sürdürebilmesi için çok önemlidir.